Ankara'da öldürdüğü eski nişanlısının cansız bedenini Sakarya TEM otoyoluna attı. Ankara'da eski nişanlısı Yasemin Aydın'ı öldürdükten sonra kayıplara karışan katil zanlısı İstanbul'da yakalandı. Şüphelinin, öldürdüğü eski nişanlısının cansız bedenini aracının bagajında üç yüz kilometre taşıyıp, TEM otoyolu Sakarya geçişinde yol kenarına attığı ortaya çıktı. Ankara'nın Mamak ilçesinde yaşanan olayda Fatih A., barışmak istediği eski nişanlısı Yasemin Aydın'ı, kırk, öldürüp kaçtı. Cinayetin ortaya çıkması üzerine Ankara polisi, şüphelinin İstanbul'a kaçtığını tespit etti, İstanbul polisine bilgi verdi. İstanbul polisi de bugün Fatih A'yı yakalayarak gözaltına aldı. Şüpheli sorgusunda Yasemin Aydın'ın cesedini aracının bagajında taşıdığını ve TEM otoyolunun kenarına attığını itiraf etti. İstanbul Polisi ve Sakarya Jandarma Komutanlığı ekipleri, otoyolun Akyazı ve Erenler ilçeleri sınırları arasında kalan bölgede arama başlattı. Yaklaşık üç saat süren çalışmalar sonunda Aydın'ın cesedi, Erenler ilçesi Horozlar mevkisinde yol kenarında bulundu. Jandarma ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin ardından Aydın'ın cesedi otopsi için Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Korucuk Kampüsü Otopsi Merkezi'ne götürüldü. Fatih A. ise, Ankara Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi, soruşturma sürüyor. En son haberlerden haberdar olmak için Akçakoca Haber Video kanalımıza abone olmayı unutmayın.